Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzu Koç burçları Temmuz ayı ilişki e, tarot açılımı olarak yapacağız. Bakalım Temmuz ayında Koç burçlarının ilişki durumları nasıl olacak? Evet, kartların karışma kısmını geçmek istiyorsanız, yani sıkılırsanız buradan atlayabilirsiniz. Ben kartları tek tek seçeceğim. İzleyebilirsiniz de konsantre olmak için. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve diğer videolardan haberdar olmak için de bildirim butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Evet, Koç burçları ilişki açılımı için kartlarımızı seçiyoruz. Aa, eksik seçtik, pardon. Ortaya da seçecektik. Dediğim gibi siz e, seçme işleminden sıkılırsanız kart karıştırıp seçme, videoyu atlayabilirsiniz. Yorum bölümüne direkt. Evet. Birkaç tane kart seçeceğim için biraz uzun sürecek. Bakalım Koç burçlarına Temmuz ayı ilişki nasıl çıkacak? Bu yöntemi ilk defa deniyorum. Önce tek kartla seçiyordum. Şimdi dört kart ve enerji kartlarını da kullanacağız en sonda. Evet, son kartımız. Koç burçları. Konsantre oluyoruz iyicene.
Şöyle, evet. Bir yanlışlık yapmayalım. Tam kartlarımızı çekelim. Evet, şimdi bir de e, ilişkiler için olan özel tarot kartlarımızdan yan tarafa üç tane kart seçeceğiz. En son yorumlar bittikten sonra da enerji kartlarından ilişkinin enerjisine ne olduğunu görmek için bir kart seçeceğiz. Ee, bunu da böyle koyuyorum. Evet, şimdi başlayabiliriz. Evet, Koç burçlarından ilişki açılımı başlıyorum. Evet, Koç burçları bir farkındalık dönemine girmişler. Uzun süre bir mutsuzluk yaşanmış, bir karışıklık yaşanmış, bir küskünlük dönemi yaşamışsınız Koç burçları. İlişki konusunda belki ayrıldınız, belki kavga ettiniz, belki çok kırıldınız partnerinize. Ama karşınızda bir fırsat var ve bu fırsat çok güzel bir fırsat olarak karşınıza çıkıyor. Eğer yalnızsanız yeni bir ilişki ya da bir partneriniz varsa gerçek anlamda ilerleyip ilerlememeye, devam edip etmemeye karar vereceksiniz koçlar. Aydınlanacaksınız yani bilinciniz yükselecek, farkındalığınız yükselecek ve bu farkındalıkla ya yeni yalnızsanız yeni birini keşfedeceksiniz ya da bir hali hazırda bir partneriniz varsa bu partnerle devam edip etmeyeceğinize karar vereceksiniz. Yani kör göze, kör göze devam etmeyeceksiniz. Kulaklarınızı tıkamayacaksınız, gözlerinizi kapamayacaksınız. Artık açılacak her şey. Ve doğru insan olup olmadığına karar verip devam mı tamam mı diyebilecek duruma geleceksiniz. Öyle bir bilinçlenme dönemine giriyorsunuz. Veyahut da işte dediğim gibi yalnızsanız yeni biri var koçlar. İlişki için mücadele ediyorsunuz. Yeni biri varsa eğer bu kişiye kendinizi göstermek için ya da ilişkiyi kabul ettirmek için bir mücadele dönemine gireceksiniz. Ya da hali hazırda olan ilişkiniz için bayağı bir mücadele etmişsiniz. Yani emek sarf etmişsiniz. Ee, hep bir ışık aramışsınız, bir umut aramışsınız. Hep siz e, anlayışlı olan taraf olmuş olabilirsiniz koçlar. Aslında ilişkiniz sizi tatmin ediyor. Yani e, memnunsunuz. Ee, şöyle söyleyeyim. Bir arayış içinde değilmişsiniz aslında. Bir arayış içinde değilsiniz. İlişkiniz e, daha iyi olsun istiyorsunuz. Yani Hani ben olmazsa bırakırım düşüncesinde değilsiniz. Olursa bir tane olsun, tam olsun düşüncesindesiniz. Ee, ve bu konuda bazı e, yani böyle düşünmeniz sizi yanıltmış ve yanınızdaki insanın e, bazı eksiklerini görmemiş olabilirsiniz. Böyle bir sorun da var. Yani bilinciniz yükseliyor ve siz artık neyin doğru neyin yanlış olduğunu göreceksiniz. Ve e, eğer yalnızsanız karşınıza biri çıkacak ve bu kişi için mücadele edeceksiniz ve mücadeleniz e, sizi tatmin edecek. Yani sonuçta nihayete ereceksiniz. Ve e, yani o kişiyi aslında daha önceden belki tanıyor olabilirsiniz. Çünkü e, yanlış bir görüş açısıyla da uzak kalmış olabilirsiniz. Yeni biri girecekse hayatınıza. Ve o yanlış bakış açınız değişecek ve o kişinin sizin için iyi olduğunu düşünmeye başlayacaksınız koçlar. Ama halihazırda bir partneriniz varsa artık e, dediğim gibi kartlar hep aynı yolda ilerliyor. Tamam mı, devam mı durumundasınız. Evet, bir bekleme süresine girmişsiniz. Bir e, karar alma aşamasındasınız. Yani e, ateşleyecek bir şey bekliyorsunuz. Yani artık son noktaya getirecek bir şeyi bekliyorsunuz ilişki konusunda koçlar. Partnerinizle alakalı. Yani e, dediğim gibi tamam mı devam mı derken e, partnerinizden gelecek e, karşılık, e, onun e, ilişkiye verdiği özen ya da özveri e, sizin kararınızı tetikleyecek. Yani e, iç sesiniz artık sizin bir şeylere karar vermeniz gerektiğini söylüyor. E, ya beraber yaşayıp e, hayat boyu beraber olacaksınız ya da artık bitirip kendi yolunuza bakacaksınız. Ama bu da sizin karşı tarafın, yani partnerinizin size karşı olan, ilişkinize karşı olan tavrı ve e, özverisi, çabası, mücadelesine göre değişecek. Kararınız buna göre karar vereceksiniz. Yani onun size karşı olan davranışları doğrultusunda e, bir konuşma yapabilirsiniz, bir anlaşma içerisine girebilirsiniz. Bir şeyler e, yani artık bir şeylerin sorun olduğunu ve bu sorunu nasıl gidermeniz gerektiği konusunda bir aranızda diyalog geçebilir ve bunun doğrultusunda siz karşı tarafın kendisini nasıl düzeltiyor, nasıl hareket ediyor, neler yapıyor gibi e, düşüncelerine ve hareketlerine bakarak kendi e, ilişkinizi bitirip bitirmeme konusunda karar vereceğiniz. Tamamıyla karşıya odaklı bir karar alma aşamasındasınız. <sighs> Oh, e, Partneriniz aslında e, koçlar sizin partneriniz, e, siz mücadeleci olduğunuz için, yani karşı taraf için siz mücadele ediyorsunuz. Karşı taraf sizin için mücadele etmemiş. Yani onun artık e, avucunun içine düşmüşsünüz gibi bir şey. Önüne pat diye düşmüşsünüz ilişki olarak, pat diye düşmüşsünüz ve birden olmuş gözüküyor. Yani hiçbir şekilde emek sarf etmemiş, hiçbir şekilde e, sizin için mücadele etmemiş, siz yapmışsınız bunu ve hani olan bir meyve vardır ya, ağaçtan olur, düşer ve sizin önünüze gelir, siz de alırsınız. O elmayı ağaçtan koparmak için hiçbir şekilde mücadele etmezsiniz. Ne elinizi uzatırsınız ne de ağaca bakarsınız. Önünüzdedir ve eğilir alırsınız. Partneriniz de bu şekilde. Yani siz onun karşısına çıkmışsınız ve o da kabul etmiş. Yani sizin için bir çaba, bir mücadele, bir emek harcamamış gibi gözüküyor. Bu da sizi e, bayağı bir kırmış, üzmüş. Bunun farkındalığına varıyorsunuz aslında. Yani ben bu kadar çaba yapmışken karşı taraf niye benim için çaba sarf etmiyor? Çünkü siz hep verici olmuşsunuz. Karşı taraf da bu alıcılığa alıştığı için kendisinden bir şeyler vermeyi akıl edememiş diyebilirim bu konuda. Aslında e, partneriniz ilişkiye arzulu davranıyor. Akıllı bir insan. Yani e, karşınıza çıkacak yeni kişi de, yeni kişi için de şöyle söyleyebilirim. Siz karşınıza e, onun için emek ederken onun önüne pat diye düşeceksiniz diyeyim. Yeni biri olarak çıkarsa. Zaten diğer yorumda hayatınızda olan biri için. Eğer yeni biri karşınıza çıkacaksa evet, gerçekten arzulu bir ilişki ve e, akıllı bir insan. Partneriniz de böyle olabilir. Arzulu ve akıllı bir insan. Ve güçlü karakterli biri bu kişi. Karşınıza çıkacak olan güçlü bir karakter, arzulu ve akıllı bir insan. Aslında e, mantık çerçevesi içerisinde doğru düzgün konuşulursa her sorunu halledebileceğiniz bir insan. Eğer yeni biri ise de veyahut da karşınıza e, yani hayatınızda varsa bir partneriniz, böyle biri akıllı, karakterli, güçlü karakterli ve arzulu bir insan bu kişi. E, ama kendisini içine kapatmış, dışa yansıtamıyor olabilir, duygularını yansıtamıyor olabilir, iç dünyasındaki o arzuyu size yansıtamıyor olabilir. Yani evet, kendi iç dünyasında arzulu, istekli ve e, ilişkiye odaklı bir hayat yaşamayı isteyebilir ama bunu dışa yansıtamayan bir insan. Büyük ihtimalle sorununuz da bu duygularını ve size olan ilgisini size yansıtamadığı için, size hissettiremediği için yaşıyor olabilirsiniz. Yeni çıkacak kişi de böyle olabilir. Buna dikkat edin. Yani e, içindeki duyguları dışa vuramayan bir insan olabilir. Ona göre hareket ederseniz ilişkideki sorunları da e, bir nevi atlatabilirsiniz. Aslında mücadeleci bir insan olarak gözüküyor partneriniz ya da karşınıza yeni çıkacak olan kişi ama elinin kolunun bağlı olduğunu, bir şeyler yapamadığını ya da kendisinin bir şeyler yapabileceğinin farkında olmadığını, yani şöyle mücadeleci bir insan, güçlü kuvvetli bir insan ama bu gücünün ve mücadeleciliğinin farkında değil. Kendisinin farkında değil yani bu kişi. Aslında gerçekten otoriter, güçlü bir insan ve aşık bir insan. Yani size aşık olacak, sizden hoşlanacak, bayağı bir güçlü e, kraliçe çıkmış. Bu kraliçe de güç demektir. E, güçlü e, duygular besleyecek ama e, kendi e, hissiyatının, kabiliyetinin, yapabileceklerinin farkında değil. Bu nedenle de e, kendisini doğru düzgün anlatamıyor. Duygularını e, size e, olduğu gibi gösteremiyor. Hissettiği duyguları dışa vuramıyor. Bu, bu da ilişkinizi zedeliyor. Bu nedenle siz bunu bilerek hareket ederseniz karşı tarafa ya da karşınıza yeni çıkacak olan kişiye göre öyle bir ilişkinizde daha ilerleme ve iyi bir duruma gelme dur- seviyesi yaşayabilirsiniz diyebilirim. Evet, eğer hali hazırda evliyseniz ve partneriniz varsa ilişkinize yeni bir e, hayat gelebilir, bir çocuk gelebilir e, ya da e, beraberliğinizi daha ileri bir seviyeye taşıyabilirsiniz bu sorunları aştıktan sonra, yani evlilik ve arkasından çocuk gelebilir. Yalnız e, bu konuda birazcık kafanız karışık. Yani e, bu kişinin doğru insan alıp olmadığına emin değilsiniz. Bu nedenle zihniniz karışık. Hani ben bu kişiyle evlenirsem, çocuk sahibi olursam doğru bir karar mı veririm, doğru bir adım mı atmış olurum gibi bir karışıklığınız var. Ama çocuk ve evlilik gözüküyor size. Yani e, mutlu bir beraberlik yaşayabilirsiniz. Ama tabii ki karşı tarafın psikolojik e, yapısını da e, iyi anlamanız gerekecek, sağlam adımlar atabilmeniz için. Evet, aslında ilişkiniz e, arzulu, birbirinizi çeken e, ve e, sevgi dolu bir ilişki. Birbirinizi seviyorsunuz, birbirinizi e, tensel anlamda çekiyorsunuz. E, tamamıyla e, aşk kartları çıkmış. Yani hali hazırda partneriniz varsa gerçekten sevdiğiniz, tensel anlamda uyum içinde olduğunuz, yeni biri çıkacaksa da aynı bu şekilde olacağınız bir insan olacak. Ve aslında ilişkinizin çok çok güzel olması gerekiyor. Yani gerçek anlamda paylaşım içerisinde, birlik ve bütünlük içerisinde yaşamanız gereken arzu dolu bir beraberlik aslında sizinkisi. Yani uyum içerisinde ve e, dört dörtlük olabilecek bir durum. Yalnızca birbirinizi karşılıklı anlamanız gerekecek. Bu e, karşı tarafın tutukluğunu aşabilirseniz gerçekten güzel bir ilişki yaşayabilirsiniz.
Ee, bazen e, partnerinize karşı vicdan e, yapıyor olabilirsiniz. Haksızlık yaptığınızı ya da ondan ayrılmanın e, ona büyük bir zarar verebileceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ya da ondan ayrılmanın size yıkıntı verebileceğini düşünüyor olabilirsiniz. E, bu konuda çok böyle e, anlayışlı davranmaya çalışıyorsunuz karşı tarafa. Bayağı bir e, kendinizi değiştirmişsiniz ilişkinize oturmak için. Yani kendinizden çok fazla ödün vermişsiniz koçlar karşı tarafa. E, karşı taraf için. Bu konuda e, karşı tarafın bazı e, sizi etkileyen, e, üzülmenizi ya da onu bırakmamanızı sağlayan bazı durumlar olabilir. Size vicdan yaptırıyor olabilir ya da siz e, sevginizi vicdan olarak algılıyor olabilirsiniz. Ama e, şunu söyleyeyim, bayağı bir kendinizden ödün vermişsiniz. Artık yani bunun farkına varıyorsunuz zaten, bu kartlarda o çıkmıştı. Verdiğiniz ödünün farkına varıyorsunuz ve bu farkındalıkla e, ilişkiniz daha da başka bir boyuta geçecek. Çünkü e, konuşarak, anlaşarak bir noktaya varacaksınız. Evet, bütünleşeceksiniz. Siz bu e, sorunları aşarsanız, partnerinizle konuşup onun iç dünyasındaki sorunları fark ederek onun daha da böyle açık size davranmasını e, sağlayabilirseniz e, ilişkiniz çok e, ilerleyecek, bütünlük kazanacak. Yani tam bir bütün içerisinde olacaksınız. E, ama bunun için şöyle yapmanız lazım. E, evet, fırsatları doğru yakalayıp karşılaştırma veya kıyaslama konusuna girmemeniz lazım. Kıyaslama kesinlikle yapmayın. Yani şunun ilişkisi böyle, bunun ilişkisi böyle, bizimki neden böyle değil gibi bir kıyaslama içine ne sizin açınızdan ne de karşı taraf açısından bir kıyaslama söz konusu olmasın. Çünkü e, bütünlük içine girmek istiyorsanız böyle bir kıyaslama yapmamanız gerekiyor. Tam bir e, anlayış ve e, uyum içerisinde olacaksınız. Çünkü artık karşı tarafın ne hissettiğini, nasıl davranması gerektiğini ya da psikolojik olarak ne durumda olduğunu fark ettiğiniz anda ilişkiniz daha da iyi olacak. Bunu anladığınızda zaten bir bütünlük içine gireceksiniz ama kesinlikle e, kıyaslama yapmayın ve karşı tarafın da kıyaslama yapmasına izin vermeyin derim. Evet, bugüne kadar ilişkide çok aptallık yaptığınızı, çok yanlış yaptığınızı, hatta ilişkinizi bu konuda karşılıklı olarak bitirme noktasına geldiğinizi de düşünüyor olabilirsiniz. Aslında çok iyi bir ilişki olduğunu, sizi mutlu ettiğini ama içinde bulunduğunuz, yaptığınız bazı fedakarlıkların aptallık derecesinde olduğunu da düşünüyor olabilirsiniz. İlişki için çok mücadele verdiğinizi, artık Bu konuda bu mücadelenin, verilen mücadelenin aptallık boyutuna geldiğini de düşünüyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi karşı taraf size olan duygularını gösteremiyor. Bu nedenle verdiğiniz mücadele aptallık değil, sevginizin bir kanıtıdır. Siz karşı tarafla konuşup size e, açılmasını ve duygularını e, doğru bir şekilde hissettiği şekilde, hissettiği derecede yansıtmasını sağlamalısınız. Yani onu açmalısınız. Bu, yani yaptığınız mücadele hiçbir şekilde aptallık değil. Yalnızca sevginizi göstermektir. Evet, korkuyorsunuz. Aslında ilişkiyi bitirmekten, e, ilişkide şeye e, hayal kırıklığına uğramaktan, bozguna uğramaktan korkuyorsunuz. Dua ediyorsunuz her şey güzel olsun diye, her şey iyi olsun diye ama sonuç e, bilincin yükselmesi ve her şeyin daha iyi olması olarak size gelecek. Yani korkularınız gerçek anlamda karşılığını bulmayacak. E, çünkü siz konuşarak ve anlaşarak e, partnerinizi anlamaya çalışarak hareket ederseniz her şey sizin için çok farklı ve ilişki bakımından çok güzel olacak. Korkularınızı yenerek doğruyu görmeye çalışacaksınız. Farkındalığınız artacak koçlar. Bu konuda endişe etmeyin. Çok endişeniz var. İlişkinizin bitmesinden de korkuyorsunuz. Ya da yeni bir ilişkiye başlarken bu ilişkinin olmayacağından da korkuyor olabilirsiniz. Yeni bir ilişkiye başlarken o ilişki için mücadele etmenin ya da o kişinin peşinden koşmanın büyük bir aptallık olabileceğini de düşünüyor olabilirsiniz. Ama bunlar aptallık değildir. Korkular her zaman insanın önüne geçer ve engel olur. Yaşamanıza engel olur. Bu nedenle aptallık olarak ya da korkularınızdan sıyrılın. E, aptallık düşüncesinden sıyrılın. Çünkü yanlış yapmıyorsunuz. Bakın evet, yeni biri çıkacak olan e, koçlar için ya da e, partnerinin duygularının dışa vurmasını sağlaması için onu baştan çıkar diye kart çıkmış ilişki kartlarımızda. Hayal gücü uçsuz bucaksız hazine. Bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Ara ara yapacağınız geri çekilmeler onun hayal gücünü devreye sokar. Hayal gücü anlam yüklemeye bayılır. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o sizi olgunluğunuzdan fazla sanacaktır. Aşk çoğu kez bir sanma ve hayal işidir diyor. Yani e, sizin bazı şeyler yapmanız gerekiyor partnerinizi baştan çıkarmanız için ilişki kartlarında bunları anlatıyor. Aşkı bugün çağır. Evet, kesinlikle pişman olmayın, aptallık olarak düşünmeyin. Aşkı çağırın, aşkı isteyin. Ne istediğinize karar verin, olacağına inanın, enerjinizi yüksek tutun. Mevcut fiziksel ve gerçekleri yansıtan durumunuzu göz ardı etmeyin. Astrolojik aşk koşullarınız üzerinde çalışın. Doğru tarihleri bilin, sağlıklı yaşayın, sağlıklı karar alın. Doğa ile çalışın, doğa olaylarını takip edin. Gökyüzünden Size akan pozitif yaşam enerjisiyle mutlu olun. Her şeyi şansa bırakmayın. Adım atabiliyorsanız atın. Yani ilişkinizden vazgeçmeyin, düzeltebiliyorsanız düzeltin ve e, hiçbir şekilde verdiğiniz ödünleri suçluluk duygusu olarak kendinize yansıtmayın. Güven sorununu aş diyor. Yani dediğim gibi partnerinizin bir e, duygu belli etme sorunu var. E, bu da sizde ona karşı bir güven sorunu duymanıza sebep olmuş. Yani ne hissettiğini anlayamadığınız için o birazcık sorun yaşamış olabilirsiniz bu konuyla alakalı. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine de güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunu kaynağında kabul et. Şifa gönder. Olumlama, aşkıma güveniyorum. Evet, aşkınıza güvenerek e, onun duygularını yansıtamadığını ve açılamadığını düşünerek hareket ederek onun size açılmasını sağlayabilirsiniz. Çünkü o karşı taraf size açılamıyor. Yeni bir partner edinecekseniz de o da e, duygularını belli etme konusunda biraz sorun yaşayabilir. Evet, ilişkinin enerjisi konusunda yeni ilişki ya da halihazırdaki partnerinizle alakalı ilişkinizde enerji kartını çekelim bakalım. O bir tane çıktı. Bir tane daha çekelim. Evet, şifacı olmanız gerekiyor. İlişkinizin e, düzenli, ilişkinizin daha iyi olması için sizin şifacı olmanız, yani anlam vermeniz ve e, ışık tutmanız lazım. Ay gibi parlamanız lazım. E, o kişiye, partnerinize ışık göstermeniz, yol göstermeniz, yani aslında savaşarak, mücadele ederek aptallık mı yapıyorum düşüncesinden kurtulup e, gerçekten savaşmanız ve mücadele etmeniz lazım. Çünkü şifacı sizsiniz. Şifacı olmak durumundasınız. Şöyle göstereyim. Yani karşı tarafın duygularını dışa vurması için e, onu cesaretlendirecek gücünüz var ve bunu yaparsanız ilişkiniz gerçekten çok iyi olacak koçlar. E, yalnızca partnerinizin birazcık duygularını belli edememe sorunu var ve bütün sorun belki de bundan kaynaklı ilişkinizde yaşadığınız. Onu cesaretlendirip aşka çağırın derim. Çünkü her şey çok güzel gözüküyor sizin için koçlar. Evet, ilişki falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.